AR50 yeni modelimiz. Seyyar panolu, çantalı panolu. Bütün sistemimiz burada. İstersen 1 metre öteye koy, istersen 2 metre öteye koy. Dijital ekranımız borularla tutturuldu. Rahat ve sakin bir çalışma ortamı. Mesela sigara basımına başlıyoruz. Buradan gelip saatte 30 kutu üzerinden devam edelim şimdi. Kalbortaş sarıyoruz. LP66 tütün. Duruyoruz. Duruyoruz. Sigaramıza bakıyoruz. Bakın dipleri dolu. Ağzı istediğin şekilde saçak ayarlamasını yapabiliyorsun. Şimdi devam ediyoruz. 50 kutuya geçiyoruz. Gene duruyoruz. Sigaramıza bakıyoruz. Gene aynı şekilde dipleri dolu. Bakın ağzına kadar bastırıyorum. Ağzı da çok güzel. Sigaralarımızın kalitesini görmek için şöyle yapıyorum. Bakın bir tane boş var içinde. Devam ediyoruz. Sisamak makine farkıyla. Saatte 40 kutuya indik. Makaron girmediği zaman otomatik olarak durur. Devam. Gene bakıyoruz. Bakın ağzına kadar dolu. Şöyle yaptığımda dibinden kırılmıyorsa bu en güzelidir. Evet. Şekilde görüldüğü gibi AR50 seyyar pano, seyyar ekran. Daha rahat bir şekilde makaronları koyuyoruz. Daha rahat şekilde tütünlerimizle çalışabiliyoruz.